Sabaha karşı beşti saat. Kirpiklerim ıslandı yok yere. Gözlerim acıdı. Kulaklarımda bir aşk şarkısı. Döndüm durdum yatağımda. Kafamda binlerce soru. Kurtulamadım yılların hesabından. Saate bakasım gelmedi. Ardından bir sela okundu. Gömülen kimsesiz biriydi. Toprağa vermiştim eski beni. İçim titredi. Sanki boşluk vardı içimde. Eksilenler yerinde, benliğimden arta kalan bir senin sevgin. Oysa ki sadece unutmak için bir kez daha ölüyordum. Sakın çıkıp gelme yüreğime. Gidişinin hatırası var yüreğimde. Bu şarkım Batuhan Karaca'ya armağan olsun.